Soralım.
Hepsinde önce hastamızın ismini soralım.
Evet, isminizi söyleyin önce.
Evet. Ee, Mükerrem Hanım.
Mükerrem Küçük ben.
Evet.
Eee, emekli avukatım. Eee, faal çalışmıyorum şu anda.
Yalnız tam avukat şeyi var yani, görüntüsü var yani.
<chuckles> Var mı? <chuckles> Herkes aynı şeyi söylüyor.
Ben şöyle kaçayım hocam, siz burada
Herkes aynı şeyi
Yer
avukat var.
söylüyor. Yok yok, sorun olacağını sanmıyorum.
değişelim diyorsun.
Eee, faal çalışmıyorum şu anda aslında. Pandemiyle beraber böyle çok, eee, home office yapmıştım, azaltmıştım. Şimdi tamamen bıraktım. Zaten iki bin, iki bin yirmi ikide Ocak ayında düştüm, kırdım dizimi.
Biraz yukarı çıkalım.
Ondan sonra zaten hayatım çok büyük sekteye uğradı.
Peki bütün olaylar o dizi kırana kadar mı başladı? Yani ondan önce ağrınız var mıydı?
Evet, ondan önce ben hayır hayır hiç şikayetim yok ve aktif spor yapıyordum üç yıl boyunca.
Tamam. O zaman hocam burada ağrının hikayesinin başlangıcını biliyoruz.
Şimdi burada hikayeyi dinledikten sonra tabii şeyi çok net görüyoruz. Bir vücutta bir yerde sorun olmaya başlayınca başka yerlerde dolayısıyla zaman içerisinde etkilenmeye başlıyor. Şimdi sol dizimizde bir kırık hikayesi, çeşitli ameliyatlar. İster istemez tabii biz bastırmıyoruz bir süre. Ee, bir süre hasta kendisi çekinebiliyor, basmayabiliyor.
Korkuyorum, evet.
E, farkında olarak veya olmayarak diğer, sizin demin vurgulamaya çalıştığınız gibi diğer ekstremiteye, diğer bacağa yüklenme daha fazla oluyor. Ve bu sefer orada sorun ortaya çıkmaya başlıyor. Çünkü insan vücudu aslında eşit yüke göre yaratılmış. İki bacağın taşıması gereken yükü bir anda bir bacak taşımaya başlayınca ve bu aniden olmaya başlayınca diğer bacakta sorunlara aday hale geliyor.
Evet, evet.
Evet Adem hocam, siz ne düşünürsünüz? Biyomekanik olarak ne olmuş olabilir?
Ya şimdi tabii şunu, evet evet şunu şunu bilmek lazım.
Bir tamirci gibi, bir fizyoterapist gibi.
Şimdi diz, sağ dizimizdi değil mi? Ha, ama sol diziniz, tamam.
Ameliyatlı sol dizim.
Sol diziniz, evet, zaten şu an diz kilitlemesinde de problem görüyorum burada. Yani da dizini tam dümdüz yapamıyor.
Yürüyüşüne falan bakalım mı?
Ee, hepsine şimdi bakacağım ama biz öncelikle bunun bir zincir mekanizması olduğunu biliyoruz. Yani dizin altında bir zincir ayak bileği, bir zincir kalça, üstünde işte bel, bunların hepsinin bir zincir halinde hareket ettiğini biliyoruz. O yüzden bu zincir mekanizması kapsamında bakmamız lazım. Yani siz bana sol omzumda da bir ağrı var, işte boynum da tutulmaya başladı dediğinizde ben direkt oradan gelebileceğini düşünmem lazım. Yani bir bütüncül bir bakış açısı var. Bir yürütelim isterseniz sizi.
Bu arada biz fizyoterapistler ve hocalarımız, doktorlar siz kapıdan daha girerken analize başlarız.
Evet, biraz daha sol. Evet.
Yürüyüşünüzden.
Evet, bir de böyle gidin. Ben de hem de Sarper Hoca da izlesin karşıdan.
Sağ sakroiliğe biraz yukarıda gibi ama.
Evet, Sarper Hocam bir kez daha yürütelim mi Sarper Hocam? <laughs> Bir, evet.
Şöyle bir açı kaybı olmuş gibi geldi bana.
Evet. Evet. Tekrar gidin lütfen.
Ben de onu netleştirmeye çalışıyorum.
Yalnız yürü, yorulunca bu yürüyüş bu olmuyor tabii.
Kıyafet mi bizi yanıltıyor diye. Evet.
Evet.
Normalde daha mı kötü yürüyorsunuz?
Yani adım sanki atamıyor gibi hissediyorum.
Doktora gelince insan düzeliyor değil mi bir anda? Öyle bir şey oluyor ya, diş, diş ağrısı geçer hemen.
<chuckles> Bugün sabah bir seansa da gittim.
Hmm.
Ee, yani yorulunca bu kadar hızlı ve bu kadar rahat yürüyemiyorum.
Evet.
Yani on dakikadan sonra, on beş dakikadan sonra bu tarafım çok çekmeye başlıyor. Tamam, bu dizim de acıyor ama ben bunu unutuyorum.
Ben bunu unutuyorum yani.
Şimdi insanın belinde, bel çok özel bir yer ve be, be, bel alt e, ekstremite dediğimiz o bacaktaki basışla alakalı olayı hep ayarlamak için uğraşıyor.
Evet. Evet.
Orası en böyle fedakar yer bel.
Her an. Ben bunu hissediyorum biliyor musunuz yürürken?
Sürekli bir fedakarlık peşinde.
Ayarlamaya çalışıyorum sanki.
Aman aman diyor götüreyim de ben hastamı.
Evet.
Benim başıma ne gelirse gelsin. Ben bir götüreyim şu hastayı.
Evet.
Kalksın gitsin işini yapsın falan. Benim gördüğüm sizde ilk etapta özellikle sol dizinizin stabilizasyonu çok zayıflamış. Dizinizi tam geriye doğru düzeltemiyorsunuz ve bununla alakalı olarak da e, diziniz böyle birazcık iç tarafa doğru gitmiş ve ayak bileğiniz de o şekilde basıyor.
İçe mi?
Onunla alakalı yani biraz abartarak göstereceğim. Şöyle bir durum, sizin yanınıza geleyim. Şöyle bir durum gördüm. Biraz abartarak gösteriyorum.
Hımm. Keşke bir tayt giyseymişim.
Şu yürürken. Bununla alakalı da sol tarafınızda bir yukarıda ayarlamaya çalışan bel kasları var ve iliosakral eklem probleminiz gelişmiş ve orada olay şu an belde kilitlenmiş vaziyette duruyor.
Dar bir tayt.
Burada ağrınız nerede? Mesela bu sağ kalçanız, e, burası sol kalçanız, bura kuyruk sokumunuz.
Hı hı. Hı hı.
Buradan gösterebilir misiniz?
Şimdi bakın ilk başladığında, benim hikâyem ilk başladığında şikâyetim dizim sanıyordum ben yürüdükçe.
Buraya mı yayılıyordu ağrı?
Evet, dizim, Allah'ım dizim, dizime bir şey oluyor, dizim yanıyor, bacağım yanıyor filan.
Tamam.
İşte hocaya gittiğimde kontrole bunun için o fiziki muayene yapıyordu. En son M R da çektirdim. Hiçbir şey yok dizinde dedi.
Buna ağrı, uyuşma, karıncalanma, keçeleşme gibi şeyler.
A, tabii tabii. Şey böyle bazen böyle iğne batıyor, böyle iğneler batıyor sürekli.
Hı hı.
Şimdi hocam
Peki, peki ben bir şey soracağım. Dizinizin ağrısı, sağ dizinizin ağrısı dıştan mı başladı yoksa içten itibaren mi başladı?
ders gibi bir yandan da.
Dıştan sanki başladı.
Dıştan, yani buradan, buradan
Evet, evet, evet
Bizimkiler için yani
başladı.
öyle geldi.
fizyoterapistler için.
İliotibial, yani bizim iliotibial band dediğimiz dış taraftan.
Evet, evet. Öyle dediler ama hani o o burada bitiyormuş muhtemelen ama aşağı kadar.
Evet. Bu konularda tam olarak nereden başladığı, ne zaman başladığı çok önemli. Ta onun en ince detaylarına kadar dedektif gibi
Yukarıda.
Ağrının hikayesinin şu an
girmek gerekiyor.
Evet, evet, süper,
dedektifliğini yapıyoruz.
Hı hı.
süper.
Girmek lazım.
Hocam burada aslında size bir şey sordu.
Pardon.
Uyuşma, karıncalanma. Yok, az önce sordu. Orada neyi arıyor biliyor musunuz? Siz dediniz ya sinirlere müdahale edildi.
Hı hı.
Sinirlerinizde baskı var mı yok mu hocam? Onu anlamak istedi aslında.
Hı hı. Hep öyle oldu. M R'larda ufacık bir fıtık olduğu söyleniyor.
Sinyal,
Birkaç kere M R çektirdim.
ciddi bir fıtığınız yok.
Yok, benim iki bin sekizlerde spor yaparken çektirdiğim M R'la aynı olduğu söyleniyor.
Yani bu biraz şey gibi oluyor. Hepimiz yaşamışızdır. Yani dirseğinizi bir yere çarparsınız, parmaklarınız uyuşur. Şu iki parmağınız uyuşur.
Bir uyuşma olur.
Halbuki dirseğinizi çarpmışsınızdır. Yani sizin de belinizde bir sıkıntı olur, bir sinir sıkışması olur. O sinirin gittiği herhangi bir yerde sıkıntı olabilir. Nerenin etkilendiğine bağlı olarak. Bu uyluk olabilir, uyluğun dışı olabilir, içi olabilir, diz olabilir.
Evet. Femoral olduğu söylendi.
Ayak tabanınıza kadar gidebilir. Ee, o yüzden bazen hastalar bize derler, işte ayağımda keçeleşme var. Biz tamamen alakasız bir yer, belde bir sorun olup olmadığını araştırırız. Sizde de benzer bir tablo olduğuna dair bulgular var açıkçası.
Evet, şu an iz sürüyoruz aslında. Ee, bak.
Peki bir şey bir şey sorabilir miyim?
Hı.
E, kas zinciri olabilir mi sizce hocam? Yani bir kas, kasların bir arada getirdiği dış taraftan bir zincir olabilir. Mesela iliotibial band burada gluteus maximus dediğimiz kasın bir bağlantısı. Arka ön taraftan da tensor fascia lata dediğimiz kasın bağlantısı yine iliotibial band ve dıştan geliş. Belden onların bağlantısı olan yer yukarıda mutlaka quadratus lumborum dediğimiz o küçük kas. Ve o beldeki iliosakral eklemdeki blokajın kasları etkilediğini yukarıda biliyoruz. Oradan aşağı gelmiş olabilir mi acaba diye düşündüm.
Çünkü değişti benim ağrılarım.
Hı hı.
Çoğaldı, arttı.
Bu arada eklemlerinde de bir problem oluşmuştur muhtemelen.
Hı hı.
Çünkü yürürken sağ kalçası yukarıda, yani ilium sanki yukarı kaymış gibi.
Evet.
E, bu arada gösterelim şuradan. Mesela sağ tarafta burada yürüdüğü zaman şöyle bir cetvel çekecek olursak sizinki şöyle duruyor.
Hı hı.
Ee, biz tabii bakınca anlayabiliyoruz. <laughs> Ee, bu şekilde belki burada bir e, eklemde bir blokaj var ve bu da kaslardan kaynaklanmış olabilir Adem hocamın dediği gibi.
Hı hı.
Ee, Sarper hocamın dediği gibi de hani ciddi bir kök basısı yok. Yani burada bizim fıtıkla ilgili bir e, endişemiz yok.
Evet.
Zaten M R'larınızda da öyle bir şey görünmüyor.
Evet.
Başka hocalar da baktı. Yani burada o zaman hocam e, senaryoyu nasıl yapacağız? Peki hocam kasığa vuran ağrısı var. Orada bir kalçayı değerlendirmek gerekir mi?
Tabii ki de gerekir.
Kasığa yayılan ağrılarda çünkü.
Tabii ki gerekir. Öncelikle bir muayene yapmak lazım.
O zaman hocam size hemen bir muayenehane oluşturalım burada.
Bence tabii.
Şimdi sol dizinizde hiç ağrınız yok değil mi?
Var canım var.
Solda da var. O ameliyatlı yerde de var.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii. Yani merdiven inip çıkarken filan.
Ben çekelim hocam şöyle.
Evet. Biz şimdi zaten solla başlayacağız muayeneyi.
Evet.
Sıkıntı neredeyse biz aslında diğer taraftan başlıyoruz.
Tamam.
Gerçi sizin solda da sıkıntı var ama.
Tamam.
Platinler yok değil mi? Çıktı onlar.
Çıktı çıktı.
Tamam, hiçbir şey yok orada.
Peki.
İki buçuk sene oldu ama. Üç sene oldu ameliyat olalı.
Tamam.
iki bin yirmi iki Ocak.
Şimdi tabii biz normalde muayenemizi yaparken hastamızı tamamen soyuyoruz. Ama şu anda burada e, biraz daha bir alt seviye muayeneyi yapacağız.
Biz montajda soyarız diyormuş.
<laughs>
Şaka.
Peki. Şimdi böyle e, dizinize bastırdığım zaman bir ağrınız var mı?
Hayır.
Bu bize patella dediğimiz diz kapağı kemiğinin arkasındaki kıkırdağın nispeten daha iyi e, durumda olduğunu, kıkırdağın korunduğunu düşündürüyor. Eğer bu kemiğin kıkırdağında bozulma olduğunu düşündürtecek bir şey olsa sürtünme hareketle beraber bir ağrı olması lazım.
Ondan da korkuyorum işte. Orada öyle bir şey yaşa-, yaşayabilir miyim acaba?
Hı hı.
Yaşım, yaşım gereği.
O açıdan biraz rahat gibi duruyorsunuz ee, ilk izlenim olarak. Peki. Demin Adem hocamın dediği gibi dizin kilitlenmesine bakıyoruz. Ekstansiyon dediğimiz e, bacağın düz olması. Yani bir miktar e, orada esneklik var gibi hakikaten.
İşte Adem Hoca'nın da e, gözünün ne kadar kes, keskin olduğunu.
Kartal gözlü diyoruz. Deneyim, yılların deneyimi.
Kara kartal diyelim de ona. Kara kartal.
<laughs>
Evet, burada Beşiktaş propagandası da yapıldı şu an.
Bak itebilirsiniz.
Sonrasında sol tarafın şeyinde,
Ben
Gelebilir.
muayenesinde aslında
getiremiyorum bu kadar.
Gelebilir, sorun yok.
Getirebilen var mı bu kadar ayağını doksan dereceye geç?
Hipermobilitem olduğu söylendi bir de bu böyle muayenelerde.
Hipermobilite iyi bir şey değil ama.
Değilmiş işte.
Evet.
O da sinir yaralanmalarına açıkmış, kas
Değil mi hocam? Hipermobilite iyi bir şey mi?
Hipermobilite eğer jimnastikçiyseniz iyi bir şey hocam.
yaralanmalarına açıkmış.
Avantaj sağlıyor.
Jimnastikçiysen tabii.
<laughs> Ama tabii hipermobilite normalin bir varyantı aslında. Bir hastalık da demeyelim ama e, eklemlerin biraz fazla hareketli olması. Bilmeyenler için söyleyelim.
Adem abi gel sen.
Eklem sağlığı için kötü, kas sağlığı için iyi hipermobil.
İyi, iyi tabii,
Evet.
Yani hipermobil sporcular adele yaralanması yaşamazlar.
tabii. Peki şimdi diğer tarafa yaptığımız şeyleri bu tarafa da yapıyoruz. Önce diz kapağınızla başlıyorum. Bunda ağrı olmaması iyi bir işaret en azından. Ee, zorlu bükmeye baktığımız zaman herhangi bir ağrınız yok. Ee, açmayı zorladığımızda çok ciddi bir sıkıntınız olmadığını düşünüyorum. Şimdi şöyle bir dizin daha geniş hareketlerine bakalım.
Biraz şu kasımda oldu sanki.
Kasık acıdı.
Çok hafif.
Kasığınız da oldu.
Kasım acıdı gibi ama.
Hocam.
Hı hı.
Yani eklem değil sanki.
Ben bir kalçadan şüphelendim ama.
Evet, yani kalça.
Şu harekette herhangi bir ağrınız oluyor mu?
Kas mı, eklem mi onu emin olamadım.
Ya kasım, yani kasık, kasığımda kas ağrıyor sanki. Bilmiyorum, eklem gibi değil sanki.
Yani daha önce dizden kaynaklandığını düşündüğünüz ağrı için siz de daha yukarılarda bunu hissetmeye başladınız herhalde. Peki böyle yaptığımda, tuttuğum zaman e, herhangi bir uyuşma vesaire böyle bir şey hissediyor musunuz?
Yok yok, daha da ge- yok yok. Yok.
Yok. Peki. Peki. Bir de son olarak şuna bir bakalım. Böyle yaptığımda bir sıkıntınız oluyor mu?
Şurada, şurada.
Evet.
Yani ben bu germeleri yaparken de oluyor şurada.
Ne düşündünüz hocam?
Tam şu yer.
Şimdi e, hastamızın e, hikayesinin başlangıcında ağrısının kaynağının diz olduğunu düşünerek başlanmış. Ama diz muayenesi son derece rahat. E, nerede sıkıntımız var? En büyük ağrıyı kasığında hissediyor. Bu bize evet dediğiniz gibi kalçada bir sorun olabileceğini düşündürüyor ama e, daha yukarı seviyelerde sorun olacağını da ekarte ettirmiyor açıkçası.
Evet.
E, sizin ilave edeceğiniz bir şey var mı?
Evet Adem hocam sıra sizde.
Evet. <laughs> Şimdi e, Sarper Hoca'dan sonra bakmak bir hayli güç olacak benim için. E, ancak şöyle ben şunlara bakabilirim birazcık daha. Biraz az önce osteopatiden bahsettik. Biraz osteopatik bakış açısıyla falan bakabiliriz. Biraz mesela ben her iki tarafı birbiriyle eşit e, derecede mi değil mi? Kas gerginlikleri nasıl? Şöyle aşil tendonlarını şöyle bir dokunarak hangi tarafta daha fazla gerginlik var? Sağ tarafı gergin gerçekten. Şöyle bir e, aslında osteopatik testlerde böyle bir ayak ağırlığına da bakılır. E, hafif olan taraf daha e, sorunludur. Çünkü gergindir. Evet, sol yani sağ tarafı hafif. E, o hafifliği işte o kas zincirlerinin e, gerginliği sağlıyor.
Bu hafifliği ne sağlıyor peki?
Çünkü yani evet aslında yukarıdan bir bağlantısı daha fazla ona göre.
Gergin kas hafifleşir mi diyoruz burada?
Daha fazla tutuyor, daha gergin ve daha böyle çeken bir lastik düşünün.
Hı hı.
Önden ve arkadan.
Lastik çektiği için hafif hissediyoruz.
Hafif hissediyorsunuz.
Tamam.
Sonra belki e, bir buradan Ee, kalça mobilitesine bir bakılabilir, hareketliliğine. Evet, belki buradan, evet, yani Sarper Hoca'nın düşündükleriyle aynı, kalça mobilitesinde bir farklılık yok. Ee, bir de böyle bacağı hafif kendimize doğru çekerek gerginlik, evet, sağ tarafı yukarıdan gerçekten iliosakral eklem ve civarından tutuyor olabilir.
O tahmin ettiğimiz olay olabilir mi? Sakroiliak eklem civarında bir sıkıntı var gibi sanki.
Tutuyor. Tutuyor. Belki e, bir de ayağa kaldırıp şöyle e, genel bir
Alalım.
Ben şöyle normal kalkışımı yapayım mı?
çömelme hareketi. Yan dönerek kalkın lütfen. Aynen.
Oo, bak bilinçli, bilinçli kişi işte bak, evet.
Güvenli kalkış.
Evet evet. Güven.
İkinci güvenli kalkış nasıl?
Her zaman yapıyorum.
İki.
Burayı ağır çekimde alalım ee,
Evet.
İki var mı?
İkinci bir güvenli kalkış daha var.
<laughs> montajda.
Pilates hocalarımız bilir. Bacaktan tutarak değil mi?
Hayır.
Kendinizi çekersiniz yukarıya.
Ha.
Bu güzel bir kalkış, yan kalkış ama bir de o diğer kalkış var.
Onu bilmiyorum. Bunu hep yapıyorum ben.
O da çok keyifli. Bacak tarafı için, bizim alt taraf için üç tane hareketimiz var. Burada fizyoterapist hocalarımız var. Neler onlar? Hocam birincisi ne? Bizim squat dediğimiz çömelme.
Oh.
İkincisi bizim bravo lunge dedi, hamle hareketi. Hamle, lunge hamle demek. Öne hamle ya da yana hamle. Üçüncü temel hareket de, bunlar temel hareketler, deadlift dediğimiz öne eğilme kalkma hareketi.
Hmm.
Üç tane temel hareket içerisinde aslında alt tarafı değerlendirebiliriz. Ama squat dediğimizde hastalar zannediyor ki böyle aşırı büyük bir çömelme ya da squat kelimesini kullandığımızda sırtıma ağırlık mı verecek herhalde falan diyor. Halbuki o değil. Bu şeyin hareketin, temel hareketin adıdır squat. Biz buna çömelme diyoruz. Şimdi evet, ayaklarınızı omuz genişliğinde ya da kalça genişliğinde açacaksınız.
Biliyorum. Omuz genişliğinde. Hı hı. Tamam.
Tamam. Şimdi ben aslında şöyle yapacağım. Siz bana ya da şöyle yüzünüzü bu tarafa dönün lütfen.
Tamam.
Evet, şöyle. İsterseniz bu mikrofonu alalım. Eller karşıya baksın.
Şöyle.
Evet, aynen. Şimdi e, hareketi ben size anlatayım. Şimdi siz mesela şu hareketi yaparsanız eğer, şu hareketi yaparsanız o diğer harekete geçer, deadlift.
Yok.
Ama biz e, lunge, e, pardon, squat'tan bahsediyorsak çömelmeden, normal olduğunuz yerde çömelme hareketi.
Ha, şu mu?
Bu kadarcık.
Popoyu biraz geriye alıyorsunuz.
Geriye alarak. Tabii sandalyeye oturuyormuş gibi
Yok,
Evet.
değil mi?
değil.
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 Daha hafif.
O, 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 o bizim için o yerden e, insan ölü kaldırma hareketi denilen deadlift.
Şu.
Yani o bu.
Şu mu?
Şu başka bir şey. Evet. Şimdi karşı, tam olarak çömelebiliyor musunuz siz bu arada?
Şu dizimden çömelemem.
Olduğu kadar.
Bu da tut.
Tamam.
Aa, bu şu.
Kalkın tekrar. Şimdi ben burada sizin tekrar çömelin lütfen.
Bir daha çömel.
Eller karşıda. Evet. Kalkın. Hocam gelir misin? Hocam bak.
Ben yapabilirim böyle.
Evet. Olduğu kadar. Şimdi bekleyelim. Eller karşıda. Bakın. Kalçada sağa doğru bizim shift dediğimiz sağa doğru böyle bir kayış var. Tekrar yapalım.
Aynen bu tarafa doğru. Bu tarafa doğru bir shift var. Bir daha yapalım. Yani bu bize neyi gösteriyor? Sağ bacağına güveniyor. Hala sağ bacağına çok güveniyor.
Bir daha yapabilir misiniz?
O kadar ağrıya rağmen hala sağ bacağına güveniyor.
Sol ayakta şey var sanki.
Sol ayak bileği zaten sol ayak bileğindeki o mobilite dediğimiz, o dorsifleksiyon hareketi dediğimiz şu hareketin, yani ayak ucunu kaldırma hareketinin zaten eksik olduğunu o bize zaten düşündürüyor.
Fleksiyonda bir sorun var.
Ama siz bu kadar ağrınıza rağmen hala sağa doğru yükleniyorsunuz. Hala o bu, bu evet bu öğrenilmiş bir şey sizin için.
Değil mi? Bunu kullanmıyorum.
Demek ki sizin oradaki sol taraftaki o ağrı durumunuz ve onu kullanmama sizde pekişmiş. Belki o kötü bir hafıza haline gelmiş. Ve kinezyofobi olmuş hocam. Bravo.
Yani bu işte demin de bahsettiğimiz vücut tabii asimetrik yüklenme, yani iki bacağa binen yüklerin eşit olmaması sonucunu doğuruyor.
Sizin bahsettiğiniz.
Kesinlikle katılıyorum Erdem hocama. Analizleri çok güzeldi. Normalde seksen kiloysanız altmış kilosunuz herhalde siz. İki tarafa bunun otuz otuz dağılması gerekirken bir taraf bundan daha fazla, mesela kırka yirmi yüklenmeye başlıyor. Ve normalde otuz kilogram taşımaya uygun olan bacağınız bir anda daha fazla taşımaya başlayınca da türlü türlü sorunlarla karşılaşıyoruz.
Şimdi bir de sakroiliak eklemi değerlendirelim mi?
Lütfen sakroiliak uzmanı olarak sizin yanınızda
Hanımefendi, estağfurullah. <laughs> Bir şey soracağım. İlk çömeldiğiniz andan itibaren iki diziniz birden ağrıdı mı ya da en çok hangisi ağrıdı?
Sağ dizim.
İlk, ilk andan itibaren ağrıdı. Benim de şöyle bir hipotezim var hocam. Ee, kendisiyle ilgili. Bu arada mükemmel analiz. Yani bunları gerçekten hani ayrı daha detaylı bir şekilde belki ders olarak ayrıca
yaparız.
Biz ders alıyoruz zaten hocam.
yapmamız <laughs> ayrı,
Şu anda Adem hocamın
Estağfurullah,
ayrıca
şey gibi izledik.
estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
yapmamız lazım ama burada gerçekten e, çok güzel oldu.
Hocam takipçiniziz.
Şimdi burada ben e, benim de şöyle bir hipotezim var. Sakroiliağın posteriorda, yani geride olduğunu, e, iliumun da yukarı kaydığını düşündüğüm, e, yürürken de onu gördüm ve siz bu çömelme hareketini yaparken de buradaki kas gerginliğinden dolayı da zorlanıyorsunuz. Evet, sırt üstü bir yatabilir misiniz? Eğer hipotezim doğruysa sağ kalçanız dönmeyecek.
Hı hı.
Yanlışsa başka bir şey düşüneceğiz.
Yatış pozisyonum bu mu?
<laughs> Evet, alttaki ayağı uzatın. Maksimum gerginliği aldım. Evet. E, döndüremiyorum.
O bastığımız yere aldım.
Evet.
Ve sağ tarafa dönelim. Bir de solu test edelim.
Buradan da gözüküyor.
Dönmedi. Aynı şekilde. Bunu önden ve arkadan değerlendirebiliriz bu arada. Meslektaşlarım için söylüyorum. E, sakroiliak e, posterior testi budur. Yani posteriorda mı kalmış, kalmamış mı? Bilenler varsa. Bakın.
Evet, ne kadar ne kadar fark var.
Ben de hissediyorum.
E şimdi demek ki her adım attığınızda bu dönmüyor.
İnanılmaz.
Onu açarsak rahatlar. Bir yüzüstü yatabilir misiniz? Buradan da baktığımızda e, sağ sipsin, yani bunun ismi sips oluyor bu arada.
Daha yukarıda olduğunu görüyoruz. Yürürken de biz bunu fark etmiştik. Ben bunu şimdi basitçe bir hızlıca açacağım izninizle. Adem hocam, sizin de müdahale etmek istediğiniz kas, eklem.
E, vallahi hocam ben çok iyi gidiyorsunuz. Yani
Yok hocam, öyle değil yani. <laughs> Program öyle değil yani. Herkesi sahnede.
çok iyi gidiyorsunuz. Ne, ne zaman gerekirse destek.
Hocamı terlettik, sizi de terleteceğiz biraz.
Ben hafif terledim şu an.
Ee, serbest bırakın.
Ne zaman isterseniz destek oluruz.
Canınız acıdı mı?
Yok, sanki böyle bir kas ağrısı gibi bir şey oldu.
Bir şeyler oynadı mı yerinden?
<laughs> Gibi.
Tamam, burası da hazır. Burası acıyor mu?
Biraz.
Bu arada Adem hocamızın bahsettiği gibi quadratus lumborum kasını söylemişti hatırlarsanız. Kalçaya elevasyon yaptıran, yani kalçayı yukarı çeken, bakın şimdi. Ağrıyor değil mi burası?
Evet.
Bu kişinin tedavisinde bu kası da mutlaka gevşetmemiz gerekecek. Tekrar bana yüzünüzü döner misiniz? Dizleri bükelim.
Alayım. Alayım ben. İsterseniz.
Alttaki ayağı uzatalım.
Şöyle.
Aynı şekilde. Gördüğünüz gibi sakroiliği açtık. Biraz da iliumu aşağı çekmemiz lazım. Sırt üstü yatın.
Sırt üstü.
Kendinizi rahat bırakın. Yatağı tutabilir misiniz? Şu an tabii imkanlarımız biraz. Şimdi basit bir müdahale yaptık size. Çok da bir şey yapmadık. Aslında bunda birçok müdahaleler var. Ee, Adem hocamız da saydı bir sürü nokta. Ee, şu squat'ı tekrar yapabilir misiniz? Sadece bir eklemi düzelttik.
Evet, izleyelim.
Hani her ağrının bir e, sinyali vardır, bir şifresi vardır ama siz, siz sizde tabii e, beş altı tane bir sorun bulduk aslında.
Gözlüğünüz şuraya gitti. Şurada.
Bir tanesini düzelttik sadece. Bir tekrar squat. Hocam buyurun sizde.
Hı hı. Yine aynı şekilde durun. Hiç acele etmeyin. Eller karşıda olsun. Eller karşıda. Evet, yavaşça. Tekrar kalkın bakalım. Tekrar yapın bakalım.
Evet, fizyoterapist arkadaşlar bir şey gördünüz mü?
Evet. Tekrar. Şu an çok nötr iniyor. Şu an çok nötr iniyor. İki tarafı eşit vaziyette iniyor.
Çekiçle bir yere vurduk hocam.
Evet.
Ufak bir...
İki taraf. Evet evet. Şu an eşit. Gayet iyi.
Canınız acıyor mu bu arada?
Ancak şöyle şu
Diz, sağ dizim mi? Daha iyi.
şu
Azaldı biraz. Tamam.
Evet.
şu yalnız şu devam ediyor. Sol tarafa yüklenememe devam ediyor. Ama sağ tarafta bir geçici iyilik hali şu an oluştu.
Tabii orada biraz da bir alışkanlık da var kırılması gereken.
Tabii önemli olan kökteki kaynak noktayı, yani sol dizle alakalı o eksiklikleri gidermek lazım.
Hocam sol ayak bileğine bir müdahale etmek ister misiniz?
E, ede, edelim tabii.
Dorsifleksiyonla ilgili bir, bir müdahale edelim hocam.
Sol diziyle alakalı problem yaşadığı için e, burada şu kırık olan kemik bu. Burada bir sürü işlem yapılmış vesaire ve diz stabilizasyonu çok iyi olmadığı için tam geriye kilitlemesiyle alakalı problem olduğu için ha kalkıyor. Ee, Bir üst eklemde ve bir alt eklemde bazı problemler ortaya çıktığını düşünüyoruz. Şimdi üst eklemle alakalı problem karşı tarafta bir iliosakral eklem problemi yaptığını tespit ettik ve bununla alakalı bazı çalışmalar yaptık. Şimdi bu tarafla alakalı da bazı çalışmalar yaparız. Yani kırık tarafın aynısı, aynı tarafıyla da alakalı çalışmalar yaparız ama alt taraftaki ayak bileğiyle alakalı bazı eksikliklerimiz var. Ayak bileğinde bu diz böyle bükülmesi için bu diz e, ayak bileğinde şu hareketi yapması lazım. Bizim dorsifleksiyon dediğimiz. Doğru bir şekilde squat yapamazsa, çömelemezse diz, istediğimiz gibi vücut ağırlığıyla bükülemezse burada da bazı eksiklikler ortaya çıkabilir. Şimdi onların bir önce bir testini yapacağım. Ondan sonra eğer e, ihtiyaç varsa da manipülasyon yapacağım. Özelinde şu kemik, bizim talus kemiği dediğimiz kemiği yapacağız. Şuna. Şimdi e, bu ayak bileğinde az önce bahsettiğim hareket paternlerine bakacağım. E, özellikle şimdi kendinize doğru çekin. Hatta çiftini çekin bakalım şöyle ikiye.
Bu arada az önce ben bir e, test yaptım. E, bir tarafta plantarda, yani öne doğru gitmede limitasyon var.
Hmm. Bakın, bakın çok yakından dikkat ettiğinizde çok net bir şekilde sol ayak bileği gitmiyor yukarıya.
Burada da belli oluyor, evet. Şöyle bir kart tutalım oraya.
E, sol ayak bileğim şiş zaten görüntü olarak öyle hissediyorum.
Hı? Bakın sol ayak bileği. Bir gaza basın bakalım iki taraftan beraber. Gaza bastığında eşit gibi ama çekişte eşitsizlik var.
Hangisi yukarıda kalıyor şimdi?
Yani normalde gaza basışında kırk beş elli derecelik bir bizim plantar fleksiyon dediğimiz o gaza basış hareketinde olması lazımken çekişte bunda da on beş yirmi derecelik bir açı olması gerekiyor ama burada biraz eksiklik var.
Evet.
Bakın görünüyor burada.
Ben de anladım.
Bununla alakalı da bu diz belki bu diz burayı etkiledi. Artık buradaki bu problem blokaj diyoruz biz buna, lezyon. Belki de o da bunu etkilemeye başladı. Böyle aşağı yukarı birbirlerini hep negatif etkiliyorlar.
Kısır döngü.
Aynen. Şöyle bir hareket yapıyoruz. Tutuyoruz. Bu şekilde bir çekiş ve
Oh.
duydunuz mu?
Bir, bir şey ses mi oldu? Bir şey, eklemde bir şey oldu sanki.
Bir tıkırtı oldu.
<laughs> Evet, bir cisim yaklaştı.
Aynen, değil mi? Şimdi, şimdi <laughs> aynen. Hemen çekelim bakalım.
Evet.
Çekelim. Şimdi daha iyi.
Evet, gerçekten güzel bir talus manipülasyonu oldu. Elinize sağlık hocam.
Bu şekilde e, alt tarafı da halletmiş oluyoruz. Üst tarafı Zafer Hoca halletti.
Hemen bir test. Hemen test edelim hadi.
Hadi bir daha deneyin bakalım, squat'ı görelim.
Evet.
E, ellerinizi karşıya. E, evet.
Ve üçüncü deneme.
Evet.
Ah, bileğim acıdı yalnız.
Sol bileğiniz mi?
Evet.
Tamam, tekrar.
Diz acımadı mı bu sefer?
Yok. <laughs>
Hadi tekrar. Evet.
Aşağıdan çıkacak herhalde ağrı.
Evet.
Şimdi uzun zaman yalnız
Hala acıyor mu bileğiniz?
Yok, ilk harekette acıdı,
Geçti. Tamam, o
şimdi şöyle,
geçti.
manipülasyondan hemen sonra acır.
evet çünkü e, uzun zamandır o hareketi yapamadı. Hı hı.
Yapmamışım.
Şimdi hareketiniz açıldı. Hatta istediğimiz kadar açılmadı.
Ne?
Son noktayı görmedi, yok alacak. Bir doksan dakika sonra yaklaşık işte yüz yirmi dakika sonra iki saat içerisinde olacak.
Hadi. Bir daha yapayım mı?
Çünkü uzun zamandır o hareketi görmedi.
Bir kez daha deneyeyim mi?
İlk başta ayak bileğiniz acıdı ama sonra acımadı.
İlk Manipülasyondan sonra ilk oturduğumda acıdı, sonra acımıyor.
Tamam. Vücut alışmadığı bir pozisyona geldi çünkü.
Aynen, belki de ne kadar zamandır o hareketi yapamıyordu.
Tamam.
Hadi bakalım.
İşte burada rehabilitasyon biraz gerekecek.
Şimdi şöyle, zaten tabii o şeyler e, e, manipülasyonlar ve işte bu e, yaptığımız hareketlerden öte bizim mutlaka sizin e, sizi egzersizle özellikle özelinde gitmemiz lazım.
Tamam. Tamam, siz giyinebilirsiniz.
Şimdi mesela biz squat'a baktık ama sizin sadece ayak bileğiniz özelindeki hareketlere de bakarak sadece egzersiz vererek de hareket edebilirdik.
Kaslara da çalışmamız gerekiyor.
Onlar çok daha ideal yöntemler. Çünkü siz evde yapabileceğiniz uygulamalar bunlar. Çok güzel şeyler bunlar. Evde işte akşam üç defa, beş defa saat başı yapılması gereken hareket tipleri.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ee, üç doktorun elinden, e, bu konuda uzmanların elinden.
Bir doktor, iki fizyoterapist lütfen.
Doğru, pardon.
<laughs>
Bana göre hepiniz doktor, bu konuda uzmansınız zaten.
Sağ olun.
Önünde D R yazıyor olması çok önemli değil.
Yürüyüşünüzü bir tekrar görelim gitmeden.
Ee, çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.